Sevgili dostlar, bu benim ikinci videom. Bugün kendinize daha iyi nasıl hedef koyabilirsiniz bundan bahsedeceğim. 1. Kendine küçük bir defter yap ve hedeflerini not al. Beyninde daha net bir fikrin oluşmasına yardımcı olacak ve hedefine bir adım daha ulaşacaksın. 2. İstikrarlı ol. Mesela istikrarlı olmak üzerine şöyle bir örnek vereyim. Çin'de bambu ağaçları yetişir. Bambu ağaçları tam 8 senede yetişir. Ve 8 senede Çinliler her gün su vermeye devam ederler. Tam 8 sene sonra 28 metreye ulaşır. Kendine bir hedef koyarken aynı bir bambu ağacı olduğunu düşün. Bazı günler çok isteksiz olacaksın. Şöyle bir örnek vereyim. Ben mesela Avunamayanlar diye bir kitap okumuştum. Bazı bölümleri çok ağır bir kitaptı. Okurken sıkılıyordum ama her gün 2 sayfada olsa okudum. Sonunda kitabı bitirdim. Hedefime ulaşmış oldum. Bence bir insanın en büyük başarısı isteksizliğine karşı koyması. Ama biz çabuk vazgeçiyoruz. Çabuk vazgeçmek de bizi mutsuz eden nedenlerden. Şimdilik benden bu kadar. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.